Arkadaşlar merhabalar. Ben Umut Aydın. Şimdi ben bu kanalı niye açtım? Bir kitlem olsun, bir tanınmış insan olayım diye açtım ama nasıl içerikler üreteceğimi bilemiyorum. Artık içerik bulamıyoruz anasını satayım. Ne yapabileceğimi de bilemiyorum. Şarkılarım var, şarkılarımı yaptım. İzlendiler. Şu anda kanalın maksimum bin izlenmesi var zaten. Ama aboneler az. Şimdi zaten bu videoyu da izlemeyeceksiniz. Ben de izlemeyeceğim. Evet, ee, şimdi arkadaşlar ben benim bir tane isteğim var sadece. Ünlü olmak. Bu kadar basit. Bu kadar basit olan bir şeyi nasıl yapamıyoruz anlamıyorum ben yani. Anlam getiremiyorum. Bak mesela ben konuşuyorum burada. Konuşuyorum da kime konuşuyorum acaba? Evet, ilk videolarımız böyle olacak tabi. İzlenmemiz de gerekiyor. YouTube ana sayfamıza düşmesi de gerekiyor. İzlenmelerimiz neden yok? Neden abone sayımız fazla değil? Bir abone olalım. Lütfen abone olalım. Çünkü abone olmadan hiç bok yapılmaz. Onu söyleyeyim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.